Okan, aç kapıyı. İçeridesin biliyorum.
Kartal. Kartal peşimizdeydi.
Azize, bak. Kardeşinin fişini çekmek isteyeceğim en son şey. Alpanların benden sakladığı sır ne?
Volkan. Yaşıyor.
Tanrı misafiri geri çevrilmez. Bas bakalım geriye.
Haneye tecavüzden vururum ikinizi de. Bir gün bile yatmam.
Hane. Bu dolar sıcaklığındaki ev senin yani, öyle mi? Hayatımda gördüğüm en zengin komisersin.
Hoş geldiniz.
Oo Barbaros Bey. Komiser bize çalışıyor diyorsun. Biz boşuna konuşuyoruz öyle mi?
Kimse kimseye çalışmıyor. Herkes kendi yolunda gidiyor. Arada bir yollarımız kesişiyor.
Yeter! Ne yaparsanız yapın.
Adem, indir o silahı.
Sana ne oluyor? Sen niye telaşlandın? Neyin oluyor senin Azize? Adem, benim çalışanıma silah dayıyorsan bedelini ödetirim.
İyi geceler Kartal.
Azize, sen cevap ver. Senin ne işin var bu adamlarla?
Hastaneye geldi. Sormam gereken birkaç şey var dedi. Buradayız işte sonra.
İndir Adem.
Peki senin ne işin var Azize'yle?
Benden neyi sakladığınızı arıyorum Kartal. Sonra abinin katilini. İkimiz de aynı şeyi arıyoruz. Yollarımız o sebeple kesişti.
Ben aramıyorum artık. Buldum. Abimin katili burada.
Kartal, şu an odanda değilsin. Bunu izlediğinde keşke olsaydım diyeceksin. Kardeşimin katili abin. Ama ondan önce babamın ve annemin katili. Ama sadece o değil, hepiniz. Ben Azize değilim. Benim adım Melek. Babanın öldürdü diye övündüğü Mehmet Başkomiserin kızıyım. Katil abin gözlerinizin önünde eriyip gidecek. Tıpkı benim kardeşim gibi. Onu bu hale sokmama siz intikam dersiniz. Ama ben adalet diyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.